Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekniğinizi geliştirecek üç hareketi, top sürmenizi, her şeyinizi geliştirecek üç hareketi size derleyeceğim. Arkadaşlar mükemmel bir prodüksiyonla ilerliyoruz. Kamera arkası efsane gidiyor. Ve bu yüzden arkadaşlar size teşekkürlerimi yolluyorum. Videolarımı da beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir videom bin üç yüz izlendi. Sizden teşekkür ediyorum. Zaten kanalı bin üç yüz kişi izliyor en fazla. Ama yani yirmi üç takip ediyor. Ayıp arkadaşlar. Siz biliyorsunuz ne yapacağınızı. Bir söylemem artık gerek yok yani. Şimdi ilk hareketimizle başlayalım. Duvara pas. Sağlam bir duvara pas. Ondan sonra topu ayak içimizde gezdireceğiz. Bunların hepsi yirmi saniye. Ayağımızın içiyle gezdirdik. Evet arkadaşlar. Ondan sonra biraz hızlı geçtim değil mi arkadaşlar? Yani kanal, kanalımızın iyiliği bu. Ondan sonra topu istop etme hareketimiz var. Çektim, bıraktım. Çektim, oldu. Çektim, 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 çektim. Evet arkadaşlar. Son hareketimiz de bu da. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Instagram hesabımı da takip edin. Demir alt çizgi, Okan alt çizgi ve Kutur. Bitti arkadaşlar. Bu kadar yazıp hepsi küçük. Takip ederseniz çok sevinirim. Hepinize görüşürüz ve bay bay.